Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizinle farklı bir çalışmada beraberiz. Ee, çalışmamız Shining üç D e, tarayıcı paket açılımı yapacağız. E, siparişimizi verdik, geldi. Şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Bakalım kutu içeriğinde nasıl, tarayıcı nasıl bir cihaz, onu sizinle paylaşacağız. Açalım kutuyu. Cihazımızın paket görüntüsü bu şekilde. Elite Desktop. Evet, paketimiz bu şekilde hazırlanmış. Parçaları tek tek çıkaralım. Görelim. Şöyle tabii EinScan S E Elite bir model. Elite model. Evet, kamerası bu şekilde. Tarayacağımız parçanın olacağı aparat. Modelleme yapmak için kullanacağımız cihazımızın. Evet. Şimdi bir montajını yapalım. Daha sonra kurulumunu bilgisayarda bağlantısını da yapacağız. Sizinle onunla paylaşacağız. Evet. Adaptörü, ayağı, kamerası ve bilgisayar bağlantı kablosu. Cihazımızla ilgili çok tabi e, kullanmayınca detaylı bilgi veremiyorum. İşte paket içeriğinde gördükleriniz var. Bu da tabi altlığı kesitlemek için, ölçüleme için. Evet, kameranın oturacağı ayağımızı montajlayalım.
Burada tarayacağımız parçaları yine e, üç D yazıcı, gerçi şu an elimizde olan Zaxe marka. Onu da tabi tanıtmadık size. Daha önce filament değişimiyle ilgili bilgi verdik. E, onu da tanıtırız bu çalışmadan sonra. Orada modelleyip e, yazıcıdan çıkartacağız. Tabii önce taramayı yapmamız lazım. Şimdi gördüğünüz gibi montajı bu şekilde kısaca, e, çok da hani karışık bir bağlantısı yok. Montajı da basit. E, bundan sonra sadece bilgisayarı tanıtıp bilgisayarda e, taramayı yapmak, gerçekleştirmek kalıyor arkadaşlar. E, evet. Plastik olarak yani dokunduğunuz zaman verdiği his gayet hoş. Evet, bu tabi şu cihaz taramaya başladığı zaman dönerek parçayı e, üç D olarak tarayacak. Yavaş yavaş tarayacak bakalım. E, evet. Bu setin tamamı bu şekilde. Şurada dediğim gibi bilgisayar bağlantı ve güç adaptörü var. E, bilgisayara bağladıktan sonra nasıl taradığını yine size e, göstereceğim.